Yani.
İyi çekiyor dayılar fotoğrafı ha.
Atlıyorum bak, atlıyorum. Bunu şimdi daha tahtayı bunlara giderse tek başına alırlar.
Bugünden sonra başkan da rahat durmayacak, biz de rahat durmayacağız. Yazıklar olsun. Nasıl indi ya? İnecek bu. İnmezse bizi çıkacak oraya. Oraya kadar mühreti var. Nasıl indi ya? Cenab-ı Allah ya ona verecek ya bize verecek.
Söyle.
Ben de bir kadın muhtar olarak kadınların yanında, efendim.
Az yüksek ses.
Ben de bir kadın muhtar olarak kadınlarımızın yanında olmak için kendilerine katıldım.
Herkesin işi başından aşkın. Kime kim bir ekmek veriyor? Nerelisin diyen yok.
Elimizden.
Camlardan seyrediyor baksana.
İş yeri açsın.
Evet.
İş yeri açın. Biz de ekmeğimizin derdine düştük.
Okuyan bile ekmek bulamıyor şimdi. Adam emek sarf ediyor.
Buradaki eşlerimizi bizi.
Hani nerede okuyanlar?
Sen in aşağıya. Bizimle konuş.
Biz bugün Samsun Vezirköprü köyleri olarak belediye başkanımızın binasının önüne geldik belediyeliğe. Belediye başkanım bizimle konuşmaya muhatap almadı ve bizim üzerimize polisleri saldı. Soruyorum belediye başkanı, biz ne yapmışız? Bizim üzerimize neden bu polisleri saldı ve halkı birbirine düşürüp o camları kırdırdı? Halkı birbirine düşürdü. Bizim burada vatandaşımız düştü, bayıldı, sara hastası. Şu an yoğun bakımda yatıyor. Onun vebalini nasıl verecek? Artı devlet su işleri gelip bizi bilgilendirmedi. Köy hizmetleri gelip bizi bilgilendirmedi. Hiç kimse bizimle muhatap olmadı. Bizim en değerli varlıklarımızı elimizden aldı. Bizleri mağdur etti. Hani bu halk mağdur olmayacaktı? Milletin kölesi olacaklardı. Köylüyü perişan ettiler, halkı da perişan ettiler. Bugün bir gübre 5 milyar nasıl alıp ekeceğiz? Bizim ayçiçeğimizi açıklamaya Sayın Cumhurbaşkanı ayçiçek fiyatını açıklamaya muhatap bile almadı. Fındığı nasıl 26-27 liradan açıklıyorsun da bu bütün bölgelerin ektiği